Gratis'i şu yönü hiç sevmiyorum. Mesela yapıyor işte makyaj malzemelerinde %60, 70, 80 neyse indirim. Ama bu indirimlere makyaj fırçalarını asla dahil etmiyor. O yüzden bu indirimde ilk aldığım şeyler şu Eclipse'in makyaj fırçaları oldu. Bunları hemen bulduğum yerde kaptım. Sonra yine şöyle bir makyaj çantası kaptım. Holografik yansımaları var. Şöyle bir kaydırmaz jel ayak desteği. Bunları hiç kullanmadım. Daha önceden denemek için aldım. Topuk rahatlatıcı, koruyucu jel ayak desteği. Topuklu ayakkabı giyeceğim zaman yine bir ayak ürünü. Şöyle bir maske. Sonra şöyle bir laptop çantası. Umarım bu bilgisayarıma olur. Biraz ufak geldi ama. Yine bir topuk çatlak kremi. Venri'nin. Bunu ilk defa aldım ama güzel, kokusu çok güzel. Biraz keskin. Eğer koku hassasiyetiniz varsa sevmeyebilirsiniz ama ben beğendim. Şöyle bir tane şemsiye. Araya şemsiyenin açık halini koyuyorum. Belki merak edenler olur. Kaz ayağı desenli. Nascita'dan bir tane karizmatik bir tırnak makası. Klasik pamuk. Sonra diş ipi. Bunu daha önce kullandım. Memnunum. Sonra Garnier'in şu makyaj temizleme suyu. Bunu da beğeniyorum. Güzel çıkarıyor makyajı. Ve son olarak şu kulak çubuklarından. Bu kulak çubuklarını niye çok aldım biliyor musunuz? Bunları sadece rimel sürdüğüm zaman çıkarması şuna batırıp çok kolay oluyor. Çok güzel temizliyor makyajı ve bitti.